Şakir Paşa'nın annesi Şam'da Hattatzadeler diye bilinen çok ünlü bir ailenin kızıymış. Şakir Paşa'nın babası Asım Bey ise bir asker olduğu için Şam'a tayini çıkmıştır. Asım Bey çok genç ve yakışıklı bir zabitken görücü usulü evlendirilmiştir. Şakir Paşa'nın ablası Sara ve çok düşkün olduğu abisi Cevat Şam'da doğmuşlar, Şakir Paşa ise Bursa'da dünyaya gelmiştir. Şakir Paşa'nın annesi Şakir Paşa'nın doğumundan sonra vereme yakalanmıştır. Doktorlar ilaç verse de hiçbir işe yaramamış. Hastalığı gittikçe ilerlemiştir. Doktorlar hastalığından dolayı eşine yaklaşmasını yasaklamışlardır. Eşine yaklaşamayan kadın ciğerleri kadar gönlü de çok kötü olmuştur. Anne hasta olduğu için çocuklarla ilgilensin diye bir genç kadın eve alınmıştır. Annenin bu durum hoşuna gitmese de başka çaresi olmadığı için kabul etmiştir. Bir gün akşam vakti veremden bitki düşmüş bedenini hava almak için balkona sürüklemiş. Çardağın altında kocasını görmüş. Eve aldıkları çocuk bakıcısının boynunu öpüyormuş. Kadın gördüklerine inanamamış ve balkon demirlerinin gerisine yığılmış kalmış. Boğazına gelen gıcığı bastırmaya çalışmış ama ne yazık ki öksürmeye başlamıştır. Öksürük sesini duyan Asım Bey başını yukarı kaldırdığında göz göze gelmişler ve Asım Bey koşarak yukarı çıkmıştır. Yerde yatan karısını kucağına alıp yatağına taşımış. Karısı hiçbir şey görmedim dese de bayılmış orada. Kadını kendine getirmek için her yolu denemişler ama kadın bir türlü kendine gelememiş ve ateşini düşürememişler. Asım Bey ise arka taraftaki ahıra koşmuş, atını çözmüş ve üstüne atlayıp atı dört nala sürmüş Bursa Ovası'nda. O kadar pişman ve o kadar acı çekiyormuş ki utancından atını dağa bayıra vurmuş. Sabaha kadar atı oradan oraya sürmüş ve yarı baygın bir şekilde sabahın ilk ışıklarında da geri dönmüştür. Asım Bey'i attan indirip yatağına taşımışlar ve doktor çağırmışlar. Saatlerce at binmekten patlayan fıtığı peritonite dönüştüğü için aynı gün akşama doğru vefat etmiş. Asım Bey'in karısı ise kocasının ölümünden habersiz. Asım nerede, Asım nerede, neden yanıma gelmiyor diye sorup duruyormuş hasta yatağında yatarken yanındakilere. Ama kimse ona kocasının öldüğü haberini verememiş. Üç gün sonra on üç yaşındaki Sara'yı, evin en büyük kızını yanına çağırmış ve iki oğlunu da ona emanet edip hayata gözlerini kapatmış.